Hızlı, elektrikli araç şarj istasyonlarını Türkiye'nin dört bir yanında yolda yanınızdayız.
Sun Plus uydu ayarı nasıl yapılır? Menü tuşuna basarsınız. Kurulum.
CHG Hayata enerjimiz var.
Kuruluma gel. Tıkla kuruluma, şifre ister. 4 tane 0. 1, 2, 3, 4. Kuruluma girdik. Uydu listesi burada. TürkSat, Hotbird. Bunlar çekiş sinyal kalitesi şeyi falan diyor işte, göstergesi. Şimdi buradan geri gel. Altta, en altta Recel. Recel'de geri geliyoruz. Anten ayarları. Anten ayarlarına geliyoruz. Burada arayacağınız kanalın şeyini girersiniz. Hangi kanalı arayacaksınız? 12 işte Discover 1 mi 0 mı ne işte bunları ayarlıyorsun.
Trafikte küçük hata yoktur.
TürkSat, Hotbird, Astra falan. Bir de kendin nasıl ekleyeceksin mesela ekstradan kanal. Bir de ona bakalım. Ondan sonra kendin kanal eklemek istiyorsan şurada transponder listesi var. Buna tıklıyorsun.
Yalnızca
Burada bu geliyor. Burada mesela ekle diyor. Kırmızıya basarsan tuşta
Tarz dediğin
kendin bir tane eklersin yani. Hangi kanalı eklemek istiyorsan onun frekansını girersin, eklersin.
Ve çok daha fazlası.
Bundan geri çıkalım.
2025 koleksiyonu.
Ekle dersin. Ondan sonra taramaya maviye basarsın, tarar. Düzenle de mesela yeşil. Bu kanalı mesela düzenleyelim. Atıyorum işte bunu ne yapalım? 12.500 neyse işte hangi televizyon kanalını yükleyeceksen onu, ben vazgeçtim. Benimki yüklü zaten hepsi. Sun Plus'un ayarı da bu. Transponder listesinden kendiniz uydu ekleyebilirsiniz. O öbürleri zaten önemli değil. Evet, Sun Plus. Sun Plus. Bu. O öbürlerini de zaten biliyorsunuzdur. O bir videoda atmıştım. Şimdi haberlere bakalım.